Sorun 5. Etapta bize ev çıktı. 3 gün içinde burada çıkın dediler. Evim daha şu an su bastı evi. Ben gittim ki boya yapmaya ve her yer su içinde. Çıkın diyorlar. Yani evin her yeri daha tadilatları falan hepsi duruyor. Hiçbir şey yapmamışlar. Söylüyoruz, yine aynı. Değişen bir şey yok.
İnşaat tamamlamadığı halde size burada tahliye mi istiyor?
Evet, aynen öyle. Oradaki mühendisler de sağ olsun diyorlar ki yani daha ev hazır değil diyorlar yani. Daha her şey duruyor yani. Hatta onlar bize izin verdiler birkaç gün. Yani kalın dediler, daha şey değil dediler. Ama yine aynı. Değişen bir şey yok.
Burada çıkaracaklar mı?
Sözde bugün çıkaracaklar. Çoğuna da demişler bir hafta falan kalın demişler. Yani bir hafta daha müddet vermişler. Daha bilmiyoruz yani ne olacak.
Abi ben kiracıyım. Bu kiracılar hakkında dediler ki işte burası hak sahipleri bittikten sonra tekrar bir çıkış olacak. İşte kimi diyor ki konteynerler kalkmayacak, kimi diyor ki konteynerler kalkacak. Biz yani ikilem içindeyiz. Hani hiç kimse mecburiyetinden herkes çoğunlukla burada oturuyor. Ama hani baştaki büyüklerimizden şunu istiyorum, bir denetleme gelsin. Çünkü durumu iyi olan da burada, iyi olmayan da burada. Kurunun yanında yaş da yanıyor. Hani kimse mecburiyetten de burada kalmıyor. Diğer bir kanaldan gelmişlerdi buraya. Instagram'da bayağı bir hani insanları aşağılayıcı, hani küçümseyici bayağı bir yorumlar yazıldı. Herkes boş beleşine oturuyor. Sonuçta hani biz de tamam ben de kiracıydım. Ama hani kalkıp da şimdi evim yok, enkazın altında kaldı eşyalarımla beraber. Ben şimdi kalkıp da hani bu durumda ben kirayı nasıl vereyim? Tamam biz devlete güvendik. Allah yine devletimize razı olsun. Hani diyorlar ki işte yok kiracılara yok. Herkes işte hak sahiplerine yönelik olacak. Burada görüyoruz iki tane üç tane evi olan, hani ayağın altında iki tane üç tane evi olanlar. Halen burada biz denetleme bekliyoruz. Artı lütfen bunu tekrar ben dile getirmek istiyorum. Elektrik ve su kesintisi. Yazın hiçbir şekilde kesilmedi elektrik ve su. Tamam kesiliyordu arıza var diye. Ama hani kışın özellikle neden bu elektrikler sular kesiliyor? Artı diyorlar ki işte biz telefon ediyoruz TEDAŞ olsun, Maxi'ye olsun, işte arıza var. O birbirlerinden habersiz. Kimi diyor ki yok arıza yok. Hani insanları bezdirmek amaçlı. Eğer böyle yapıyorlarsa hiç bezdirmesinler. Çünkü hani kimse burada hoşnut değil yani oturmaya.